Şimdi büyük alkışlarla Türkiye'de bana göre şimdiye kadar yapılmamış bir işi başlatmış ve başarıyla devam eden bir ismi sahneye davet edeceğim. Son dönemde dans müziğin en önemli temsilcilerinden biri desem aklınıza kim gelecek? Bedük geliyor. İyi eğlenceler.
She moving her body like she don't have a spine. Somebody keep it together, somebody hold my mind. I don't have a clue, but she knows she got the moves. She's a hot bitch, gotta take her home with you. Bitch, bitch. Gotta take her home with you.
EMA 2009 en iyi Türk sanatçı adaylarından Bedük yanımda. Keyifler nasıl?
Harika.
Gayet iyiyiz, değil mi?
Gayet her zamanki gibi.
Süper. Aday olduğunu öğrenince ne dedin, ne hissettin, ne yaptın?
Hatırlamıyorum ya. Şeydi herhalde. Oo iyiymiş <laughs> gibi bir şeydi diye hatırlıyorum.
<laughs> Güzel, <laughs> beğendim diyorsun yani.
<laughs> Oo iyi iyi iyi, güzel güzel oldu bu iş falan.
Avrupa Müzik Ödülleri senin için önemli miydi? Yani izler miydin, takip eder miydin?
Ya tabii küçüklüğümüzden beri MTV'nin varlığı hayatımızda her zaman vardır.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bunun MTV müzik ödülleri de bunun içindedir.
Hı hı.
İçindeki kendi şovları da bunun içindedir.
Kesinlikle.
Tabii ki her zaman bir müzisyen için MTV her zaman önemlidir.
Senin yurt dışı planların var mı öncelikle?
Bu yurt dışı planlarım tabii ki var. Ama bunu yurt dışına açılmak, işte Avrupa'yı fethetmek olarak görmüyorum. Yurt dışı bir atıyorum İsviçreli bir sanatçının ne kadar yurt dışı hayali varsa benim de o kadar yurt dışı hayalim var. Yani benim için ne kadar çok insan beni seyrederse, benim müziğimi dinlerse benim için o kadar iyi.
Hı hı.
6 milyar insan benim hedefim her zaman.
Hı hı.
Bunu başarabilecek nereye gidebiliyorsam, bu sırf Avrupa değil, bunun içinde Hindistan'da var, Japonya'da var. Ne kadar olabildiğince ne kadar çok insanın beni seyrediyor olması ya da dinliyor olması benim için önemli zaten.
Olabildiğince. <laughs>
Avrupa ile ilgili çok fazla gelişme var. Özellikle son zamanlarda son Dance Revolution albümüyle beraber çok fazla teklif ve tepki geldi. Bunları değerlendiriyorum ama orada işleri daha inceleyip sık dokuyorum diyebilirim. Öyle olmuş olsun diye yapmak, burada PR'da kullanmak için yapmak istemiyorum böyle bir şeyi.
Hı hı.
Bir artist başka bir kıtada ya da başka bir ülkede nasıl tanınıyorsa ben o şekilde aynı şekilde ya olması gerektiği gibi gitmeye çalışıyorum. O yüzden inceleyip sık dokuyorum. Yakın zamanda çok güzel haberler alabilirsiniz yani.
Bu akşam neler söyleyeceksin?
Bu akşam işin enteresan bir kısmı var. Bunu ilk defa burada yapıyorum. Her zamanki gibi MTV'de.
Nedir?
Yeni albüm geliyor benim Şubat'ın sonunda.
Çok güzel.
Şu anda ismi Let's Go gibi gözüküyor albümün.
Gibi bir değişiklik olmazsa.
Albümden burada ilk defa ilk çıkış parçamızı burada çalacağız.
Hı hı.
We Are The One diye bir parça.
Pekala.
İlk çıkış parçamız o olacak. Bu geceye özel bir durum.
Onun dışında 3 şarkımız.
Onun dışında Too Shy, Too Shy, Too Shy çalacağız. Hot Bitch çalacağız.
Güzel.
Ve en sonunda tabii ki Otomatik'le bitireceğiz.
Pekala, süper.
Güzel tadı damağınızda kalacak yani.
Let me see some hot bitches. She's a hot bitch. Hot bitch!